Nesiller büyüten dergi Bilim ve Teknik, bilim insanlarının rehberliğinde heyecan ve ilham verici keşif yolculuklarına çıktığı podcastlerle her perşembe saat 20'de sizlerle. Ve şimdi mikrofonda Bilim ve Teknik. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bilim ve Teknik Dergisi yazarı İlay Çelik Sezer. Ekip arkadaşım Hayriye Yetiş'le birlikte bugün Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü öğretim üyesi Doktor Emine Sümeyra Turalı Emre hocamızı ağırlıyoruz. Sümeyra hocamızla bugün bir gen düzenleme tekniği olan CRISPR ve uygulamaları hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sizlerle burada bulunmak gerçekten çok güzel.
Bilmukabele hocam. Hocam son yıllarda bilim haberlerinde en çok duyduğumuz kavramlardan biri CRISPR adlı gen düzenleme tekniği. Neden bu kadar çok duyuyoruz ve bilim dünyasında neden bu kadar heyecan uyandırıyor? Bunları da konuşacağız ama öncelikle CRISPR nedir, ne değildir? Bize kısaca tarif edebilir misiniz?
Tabii ki de. Şöyle başlayalım. Aslında CRISPR'ın açılımıyla başlayalım. CRISPR, Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats diye geçiyor. Türkçe'de şöyle kabaca çevirebiliriz. Kümelenmiş, düzenli aralıklı, kısa palindromik tekrarlar. Palindromik hem önden hem arkadan okuduğunuzda aynı şeyi veren kelimelere söyleniyor biliyorsunuz ki. Bunlar aslında bakterilerin DNA'sında bulunan ve daha önce saldıran virüslerin küçük DNA parçacıklarını sakladıkları hafıza bölgeleri. Yanında da Cas diye bir proteinle beraber çalışıyorlar. Bu da moleküler makaslar. Aslında CRISPR teknolojisini şöyle düşünebilirsiniz. İstediğiniz DNA bölgesini tanıyan ve oraya gidip istediği şekilde değiştiren bir teknoloji. Kes yapıştır, bul, düzelt gibi bir teknoloji olarak söyleyebiliriz. CRISPR kısmı aslında adresi veren bilgiden, adres bilgisinden geliyor. Cas da dediğim gibi DNA'yı kesen bir enzim. Bu sistemi düzenleyen, ilk bulan kişiler 2020 yılında Nobel ödülü aldılar. Bunun sebebi de bu teknolojinin çok basit ve güçlü olmasıydı ve biyolojide çok yeni bir çığır açıcı olmasıydı. Peki ne değildir diye sorarsanız, her derde deva, sıfır riskli, sınırsız bir tasarım aracı ya da gen düzenleme mekanizması asla değildir. Hala hedeflenmemiş bölgelere gitme, mozaiklik ki bunu konuşalım, onarım hataları ve erişim eşitsizliği ve ciddi etik sınırları olan bir teknolojidir.
Hocam peki yöntemin ayrıntılarına geçmeden önce bu canlılardaki doğal CRISPR döngüsü tam olarak nasıl işliyor biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Aslında bu çok ilginç. Birçok insan virüslerin sadece hayvanları ya da insanları enfekte ettiğini düşünür. Ama virüsler aynı zamanda bakterileri de enfekte ediyorlar. Bu teknoloji de aslında bakterilerin tamamen kendi immün sistemlerinden yola çıkarak bulunmuş bir teknoloji. Şöyle oluyor. Bir virüs, genelde bakteriyofaj dediğimiz bir virüs, bakteriye giriyor ve onu enfekte ediyor. Kendi DNA'sını ya da RNA'sını hücre içerisine bırakıyor.
Sonrasında bakteri bu DNA'yı parçalıyor ya da nükleik asidi parçalıyor ve kendi DNA'sını entegre ediyor. Bunu yaparken de bu az önce bahsettiğimiz kümelenmiş bölgeleri oluşturuyor. Bir tane DNA'dan, virüsün DNA'sından, virüsün nükleik asitinden gelen bir bölge. Yanına da az önce söylediğimiz tekrarlanmış palindromik kümeleri koyuyor. Böylece kendisine her enfekte olduğunda yeni bir dize eklemiş oluyor. Aslında sadece buraya bakarak bile bakterilerin hangi virüsler tarafından enfekte edildiğini kronolojik olarak bulabiliriz. Aslında şöyle bir şey oluyor. Ben bu virüsü daha önce gördüm. Ve sonrasında tekrar aynı virüs geldiğinde CRISPR ve Cas teknolojisini kullanarak bu virüslerin DNA'larını ya da nükleik asitlerini kesiyor ve enfekte olmasını engelliyor. Peki bunun temelinde ne yatıyor? İkisi de yaşamayı istiyor. Virüsler de yaşamayı istiyorlar. Bakteriler de hayatını sürdürmeyi istiyorlar. Aslında virüsleri de şöyle hani kısaca bahsedelim. Canlı olup olmadıkları tartışılır ve yarı canlı denir. Çünkü kendileri bir enerji üretemezler ve üreyemezler. Her zaman başka bir canlıya ihtiyaç duyarlar. Burada kullandıkları canlı bakteri. Ama bakteri de buna karşı bir bağışıklık sistemi geliştiriyor. Size çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Peki virüsler bir bağışıklık sistemi geliştirebilirler mi buna karşı? Çünkü yaşamak istiyor. Ve aslında daha önceki girdiğinde bakteri bu bilgiyi alıp CRISPR bölgesine eklemişti. Yani tekrardan o bakteriye girdiğinde kendi DNA'sını üretemeyecek ya da kendisini üretemeyecek. Ve virüsler de aynı şekilde anti-CRISPR yöntemlerini geliştirebiliyorlar ve CRISPR'ı inhibe edebiliyorlar. Yani tekrardan hücreye girdiğinde bakteri kendi mekanizmasını, bağışıklık mekanizmasını inhibe ederek tekrardan çoğalabiliyor.
Evet, çok enteresan hocam.
Hocam daha önce de genler üzerinde değişiklik yapmamızı sağlayan yöntemler vardı. Peki CRISPR temelli gen düzenleme yöntemini geliştirenlerin Nobel almasını sağlayacak kadar özel yapan şey ne?
Çok güzel bir soru. Öncesinde kullandığımız gen değiştirme mekanizmalarına örnek verecek olursak en çok kullanılanlardan bir tanesi zinc finger nükleazlar diye geçen ZFN nükleazları ve de TALEN diye geçen diğer bir nükleaz. Bunların ikisi de protein temelli çalışıyorlar. Yani siz proteininizi DNA bölgesine gidip tanıyacak şekilde dizayn ediyorsunuz. Onun oraya bağlanmasını, spesifik olarak bağlanmasını sağlıyorsunuz. Ve oraya bağlandıktan sonra o DNA bölgesini kesiyor. Bunu yapmak kolay değil çünkü bu proteini elde etmek kolay değil. Birçok farklı konformasyonda proteinler elde edebiliyor. Cas teknolojide, CRISPR-Cas teknolojisinde ise sadece mRNA üzerindeki değişiklikler yaparak yapabiliyorsunuz. Yani enzimimiz hala aynı, Cas sabit kalıyor. Sadece kullandığı rehber RNA'mız ufak değişikliklerle istediğimiz bölgeye gidip bizim istediğimiz düzenleme yapabiliyor.
Bu yüzden de gerçekten basitliği ve gücü onu Nobel almaya götüren sebeplerden bir tanesi. Bu protein bazlı gen değişimleri aslında çok pahalı şeyler. CRISPR sayesinde sadece RNA üzerinde değişimler yapabildiğimiz için bunu çok daha ucuz ve kolay yöntemlerle elde edebildik. Bu ne demek oluyor? Aslında öncesinde çok böyle lüks ya da üst düzey laboratuvarlarda sadece bu çalışmalar yapılıyorken artık herkesin kendi laboratuvarında rahatlıkla yapabileceği bir teknolojiye dönüştüğü için çok kıymetli.
Hocam peki CRISPR-Cas9 sisteminin nasıl işlediğini, mekanizmasını biraz daha açabilir misiniz?
Şöyle oluyor, az önce söylediğim gibi virüs geldiği zaman bakteri o virüsün bir parçasını, nükleik asidin bir parçasını CRISPR bölgesine ekliyor. Sonrasında burada dediğim gibi birçok bölge var, birçok virüse ait bölge var. Bunlar ifade ediliyor. Yani bunlardan RNA oluşuyor. Bu RNA'lara biz pre-CRISPR RNA diyoruz. Bunlar sonradan kesilerek sadece sizin istediğiniz özel rehber bölgeniz, yani o virüse ait olan bölge ve birazcık da o palindromik dediğimiz tekrarlanan bölge geliyor. Bu tekrarlanan bölge bu RNA'nın kas proteine bağlanmasına yardımcı olan bölge. Bu olmadan kas proteine bağlanamıyor. Şimdi bizim RNA'mız kas proteine bağlandıktan sonra bir conformational change'e, bir şekil değişimine gidiyor hafifçe. Sonrasında üzerinde bulunan PAM denen bir bölge var. 3 tane nükleik asitle çalışıyor bu genelde. Gidiyor DNA üzerinde bir tarama yapıyor. DNA üzerinde PAM bölgesini bulduğu zaman yavaşça daha sıkı bağlanıyor DNA'ya. Ve sonrasında etrafında bizim rehber DNA'mızla birebir örtüşen bölgeyi arıyor. O bölgeyi bulduğunda tekrardan bir şekil değişikliklerine gidiyor ve bu bölgede artık bizim nükleazımız DNA'mızı kesiyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. En başta kas proteini kilitli bir makastı. Rehber DNA'ya bağlanarak ve gidip DNA'ya bağlanarak artık kilidini açmış ve DNA'yı kesebilmek potansiyeline sahip bir makas haline geliyor ve DNA'yı iki zincirinden de kesebiliyor.
Peki hocam CRISPR sistemiyle, CRISPR-Cas9 sistemiyle DNA kesildikten sonra neler oluyor?
Şimdi burada aslında CRISPR'ın farklı modellerinin, yöntemlerinin olduğunu da söylemek gerekiyor. Bazısı iki zinciri birden kesiyor, bazısı tek zinciri kesebiliyor. Bazısı hem kesip hem düzeltebiliyor. Şimdi CRISPR-Cas dediğimiz aslında ikisini de kesebilenlerden bir tanesi. Burada ya tamamen kestiği için ve kendi bir rehber DNA'sı olmadığı için hücre bunu tamir ederken bazen bozuk tamir edebiliyor. Bu şekilde biz aslında geni inhibe etmiş oluyoruz. Yani durdurmuş oluyoruz, uyutmuş oluyoruz.
Ya da başka bir şey ekleyebiliriz. İstediğimiz başka bir gen ekleyebiliriz o bölgeye. Eğer tek başına, hani tek bir zinciri kesiyorsa bunlar da baz düzenleyiciler ya da prime düzenleyiciler diye geçebiliyor. Baz düzenleyiciler de tek bir nükleotitte kesim yapıyor ve yerine yenisi geliyor. Böylelikle point mutation, yani nokta mutasyonlarını düzeltme imkanı sağlıyor. Prime düzenleyicilerde de birden fazla nükleotidi kesebiliyor ama sonrasında da yine var olan DNA ile beraber doğruları girebiliyor oraya. Bir de Cas12 ve 13 sistemleri var. Cas12 DNA hedefli olarak çalışıyor. Cas13 ise RNA hedefli olarak çalışabiliyor. Yani biz RNA'ları da düzenleyebiliyoruz bunlarla alakalı.
RNA üzerinde, RNA düzeyinde bile değişiklik yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Kullanılan CRISPR sisteminin orada DNA'da değişiklik yapmasını sağlayacak rehber DNA dizisi o sistemin üzerinde mi bulunuyor yoksa?
Biz dışarıdan da verebiliyoruz. Aslında burada da şuna değinmek lazım belki en başta. Birinci sınıf ve ikinci sınıf CRISPR teknolojileri var. Birinci sınıflarda sadece bir tane proteinleri, protein kompleksi var. Yani birden fazla protein bu işin içerisinde dahil oluyor. Bunu kullanmak daha zor. İkinci sınıf, yani bizim CRISPR-Cas9 dediğimiz sınıfta aslında az önce de konuştuğumuz CRISPR-Cas bu ikinci sınıfta ona sadece bir tane büyük protein yeterli oluyor. Biz arkasından da verebiliriz. Dediğim gibi sadece baz düzenleyici şeklindeyse zaten o rehber bilgi orada olmuş oluyor ve düzenleyebiliyor bizim istediğimiz şekilde.
Hocam, CRISPR temelli yöntemler vücut içinde mi dışında mı uygulanıyor?
İkisinde de uygulanıyor aslında. Vücut içinde de uygulanıyor, vücut dışında da uygulanıyor. Vücut dışında hastalardan hücre alınıyor. Bunlara mesela karaciğer hücresi, kök hücresi ya da T hücresi alınabiliyor. Bunlar laboratuvarda CRISPR teknolojisiyle istenen şekilde düzenleniyor. Sonrasında tabii ki de kalite ve güvenlik kontrollerinin sonrasında hastaya tekrardan geri veriliyor. Aslında bununla alakalı bir klinik çalışma var. Burada orak hücreli anemi ve beta talasemi hastalarında kök hücrelerini alıyorlar. BLC11A'nın daha fazla çalışmasına yardımcı olarak bebek hemoglobinlerinin oluşmasına, yetişkin hemoglobinlerinde sıkıntı olduğu için bebek hemoglobinlerinin üretilmesine yardımcı oluyor. Böylelikle bu hastalar ağrılardan ya da düzenli kan alımlarından kurtulmuş oluyorlar. Bir yandan da in vivo'da da kullanabiliyor. Burada ne yapıyoruz? CRISPR bileşenleri, yani rehber RNA'mız ve Cas proteinimiz hücreye veriliyor, vücuda veriliyor. Peki bu nasıl veriliyor? Bu ikisini aynı şekilde protein ve RNA şeklinde verebiliriz. Bunun için nanoparçacıklar kullanıyoruz. Mesela lipid taşıyıcılar kullanabiliyoruz. Lipid nanoparçacıklar kullanabiliyor. Ya da biz hem Cas proteininin hem de bizim rehber RNA'yı RNA olarak verebiliyoruz. Yani hücre kendi proteinini kendi üretiyor. Cas proteinini kendi üretiyor. Bu şekilde hastaya verilebiliyor. Bununla alakalı karaciğer, göz ve kas gibi organlar hedeflenebiliyor. Özellikle bu yıl KJ Muldoon diye bir hastamız var. Bebek, 9 aylık bir bebekti.
Karaciğerinde bir gen var. Bu gen proteinlerin doğru bir şekilde yakılmasına engel olan bir mutasyonu var. Ve proteinler yıkılırken amonyak üretiyorlar. Bu hastalarda bu amonyak maalesef değiştirilip üreye dönüştürülemediği için vücutta birikmeye sebep oluyor ve beyin hasarlarına ve ileri düzeyde de maalesef erken ölümlere sebep olabiliyor. Bu hastada CRISPR gen teknolojisi kullanılarak bu gen düzeltiliyor in vivo olarak. Sonrasında lipid nanoparçacıklar kullanılıyor bunun içinde. Kişiye özel bir in vivo tedavi yapılmış oldu. İlk defa bu sene bunun çalışması yapıldı ve bu hasta artık proteinleri güvenli bir şekilde yiyebiliyor. Şöyle bir şey ekleyeyim ben buraya. Ex vivo yani hücre dışı çalışmalar her zaman daha kontrollü ve ölçülebilir oluyor. Ama in vivo bunlar daha zor ve özel organlara gitmesi daha zor çalışmalar oluyor. Bununla beraber de bir yandan da ağır tedaviler oluyor. Çünkü siz o kök hücreyi vermeden önce bu hastaları kemoterapiye maruz bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da onların immün sistemlerini çok zayıflatıyor. Ama bu teknoloji sonrasında dikkatli bir gözetim altında tutularak toparlanması sağlanıyor ve hastalığın etkileri minimum düzeye indirilmeye çalışılıyor.
Hocam peki CRISPR'ın belirli hücreler hedeflenerek kullanıldığı durumlar için soruyorum tabii ki. Hedef hücrelere ulaştırılması ne şekillerde sağlanıyor?
Evet, dediğim gibi bu mRNA ve protein verilebilir. Bunları kontrollü bir şekilde yine nanoparçacıklarla verebiliriz. mRNA ve proteinin mRNA'sı da verilebilir. Ya da plazmit DNA'sı üzerinde verilebilir. Peki taşıyıcılarımız ne? Çünkü hep biz taşıyıcıya ihtiyacımız oluyor. Bunlar viral vektörler olabilirler. Lipid nanoparçacıklar olabilirler. Ya da hücre dışarısında, yani vücut dışarısında olduğu için hücreye elektroporasyon dediğimiz bir elektrik akımı uygulayarak delikler açıp parçacıkların içeri girmesine yardımcı olduğumuz ya da DNA'nın nükleik asitlerin içerisine girmesine yardımcı olduğumuz bir teknolojide kullanılabiliyor.
Hocam rutin bir yöntem olarak yaygınlaştığından bu yana CRISPR ne gibi alanlarda faydalı oldu?
Şöyle fonksiyonel genomik dediğimiz aslında hastalıkların tedavisinde kullanılmaya başladı. Az önce de konuştuğumuz gibi bir gen susturmasında, CRISPR kütüphaneleriyle binlerce geni aynı anda tarama, kanser hedefleri, ilaç direnç mekanizmalarını yapmamıza yardımcı oldu. Bir yandan da hastalık modelleri yapabiliyoruz artık. Çünkü nükleik asit bazında değişimler yapabildiğimiz için biz hastalıkları modelleyip bunlar üzerine ilaç çalışmalarına başlayabiliyoruz. Bu da çok kıymetli bir çalışma oluyor. Aynı zamanda tarım ve gıdada da kullanılıyor. Kuraklığa, tuza, patojene dayanıklı, besin değeri ve alerjen profili değiştirilmiş bitki hatları da geliştirilebiliyor aynı teknolojiyle.
Endüstriyel biyoteknolojide de kullanılabiliyor. Mikroorganizmalar, biyoyakıt, biyoplastik, ilaç öncülü üretimi için yeniden programlanabiliyorlar mikroorganizmalar. Ya da tanıda kullanılabiliyor. Tanıda nasıl kullanılıyor? Kesmek yerine o bölgeye bağlanmasıyla. O bölgeye bağlandığında, aslında bunu da konuşabiliriz sonra mekanizmasını. O bölgeye bağlandığında floresan sinyalleri vermesini sağlayan mekanizmalarla aslında genin var olup olmadığını, sizin aradığınız genin var olup olmadığını gösteren çalışmalar da var.
Peki hocam, CRISPR temelli yöntemlerin zayıf noktaları neler ya da ne gibi riskler içeriyor?
İlk önce gerçekten hedeflediğiniz bölgede etki etmemesi. Evet, biz ona göre dizayn ediyoruz ama benzer bölgelerde de bunu hala gerçekleştirebilir. Yani buna off-target etkileri maalesef olabilir. Ya da off-target karmaşıklık, yani bazen kilobaz ölçeğinde şeyler yapabiliyor, kesimler yapabiliyor. Bazen daha küçük yapabiliyor, bazen daha büyük yapabiliyor. Ya da siz bir bölgeyi kestikten sonra gidip başka bir bölgeye gidebiliyor. Bu tip riskler oluyor. Diğeri de en çok aslında tartışılması gerekenlerden bir tanesi embriyolar üzerinde yapılan çalışmalar. Aslında bunlarından en çok dikkat çekici olanı ne? Mozaiklik. Çünkü bir embriyo düşünün ve bunun sadece bazı hücrelerini değiştiriyorsunuz. Yani artık embriyodaki bazı hücreler ya da bütün hücreler aynı genoma sahip olmuyorlar. Bu çok enteresan bir şey. Buna da genetik mozaiklikler deniyor. Bu bir riski. Diğeri de söz sahibi olmamış bu embriyoların gelecekte ne bekledikleriyle alakalı. Ve bu teknolojinin ulaşabildiği, hala pahalı bir teknoloji, ulaşabildiği gruplar ve ülkeler hala çok sınırlı. Doğal olarak bu da çeşitliliği bir eşitsizliğe sebep olmak zorunda oluyor. Tedavi sürecinde de yine bahsettiğimiz gibi kemoterapiler almak zorundalar. Bunu tekrardan, çünkü bu hücreleri geri hastaya verdiğimizde bunların etkisini gösterebilmek için kemoterapi alıyorlar. In vivo tedavilerde, yani hücreye bir vektörle verildiğinde sadece vektörün getirdiği riskleri de konuşmak gerekiyor. Virüsleri söyledik, nanopartikülleri söyledik. Bunların riskleri de bu sistemin içerisinde. Tür popülasyonların değiştirme ve baskılama. Popülasyonları değiştirme ve baskılama girişimlerinin ekosistem dengelerine ne olacağını kısa vadede görememekte aslında en büyük risklerinden bir tanesi.
Hocam şu anda CRISPR temelli yöntemler insan tedavisinde rutin olarak güvenli şekilde kullanılabilecek ölçüde gelişti mi?
Hem evet hem hayır. Evet, çünkü aslında bu onay alınmış klinikte uygulanan CRISPR temelli tedaviler var. Az önce de bahsettiğimiz gibi orak hücreli anemide ve beta talasemide kullanılıyor. Hayır, çünkü her hastane geniş popülasyonlara ve düşük maliyetle uygulanan standart bir yöntem değil hala.
Uygulama yalnızca yüksek uzmanlık gerektiren merkezlerde. Yine maliyet hala yüksek ve uzun dönem güvenlik verisi hala toplanıyor. Bu yüzden hem evet hem hayır.
Genler üzerinde değişiklik yapılması söz konusu olduğunda bazı etik tartışmalar da mutlaka gündeme geliyor. CRISPR konusunda ne tür etik kaygılar dile getiriliyor?
Sanırım en çok konuşulan tasarım bebek. Şu hastalığı olmasın, şöyle gözü olsun, şöyle boyu olsun diyeceğimiz tasarım bebeklerin olması sanırım en çok konuşulan alanlardan bir tanesi. Burada gerçekten çok net bir çizgi çizilmek zorunda. Çok güzel regülasyonlarının olması gerekiyor. Dediğimiz gibi eşitsiz erişim, bu da genetik düzeyde bir sınıflandırmaya sebep olacak ileride. Sadece belli bir bölgenin hastalıklara dirençli olduğunu düşünelim. Sadece o insanların daha çok baskın olduğu bir sınıflama olacak. Ekosistem ve biyogüvenlikte de bir genin yok olması söz konusu olabilir bu teknolojiyle. Çift kullanımlı olması da ayrıca bir biyogüvenliklerinden sıkıntısı. Bir de çok basit şunu söylemek istiyorum. Virüslerde bakterilerin bu bağışıklık sistemine karşı bir bağışıklık geliştiriyorlar mı diye. Aslında bu çok önemli. Çünkü siz bir CRISPR-Cas'i hücreye gönderdiniz ve çalışmaya başladı. Bir şekilde onu durdurmanız lazım. Durmazsa sürekli aynı işi yapmaya devam edecek. O yüzden aslında çok büyük bir çalışmada bu CRISPR-Cas'lerin, özellikle CRISPR-Cas9'un inhibisyonu ile alakalı çalışmalar da yapılıyor. Bunları da kontrol altında tutmanız lazım. Yani gönderdiniz, işini yaptı ve sonrasında durması gerekiyor.
Ya da belki de bir şeyler ters gitti ve durdurmanız gerekiyor, değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Peki hocam, yine bizim geleneksel fütüristik sorumuza gelirsek, CRISPR yönteminin önümüzdeki 10-20 yıl içinde hayatımızı nasıl değiştirebileceği öngörülüyor?
Zaten hani konuştuk, klinik çalışmalar yapılmaya başladı. Daha çok onaylı CRISPR tedavileri olacaktır birçok kalıtsal hastalıklar için. Bazı kanserlerde CRISPR ile çoklu editlenmiş, çok düzeltilmiş bağışıklık hücrelerinin daha fazla yaygınlaşması olabilir. Tarımda CRISPR ile gelişmiş bitkilerin iklim krizi, gıda güvenliği bağlamında gündeme gelmesi ve daha çok kullanılıyor olması. CRISPR tabanlı tanı testlerinin klinik pratiğe ve hatta ev testlerine kadar entegre olması söz konusu olabilir. Nadiren de olsa kişiye özel artık gen tedavileri yapılabilecek. Az önce de KJ'nin örneğinde söylediğimiz gibi tamamen kişiye özel gen tedavileri de mümkün olacaktır yakın zamanlarda. Ama ne kadar hızlı ilerlese de bunların kimin kullanacağı, nerede kullanılacağı bilim kadar etik, regülasyon ve sağlık politikana da bağlı olacaktır.
Çok gündemdeki bir konuyu tartıştık bugün sizinle. Teşekkür ediyoruz. Sevgili dinleyicilerimiz, düşünceleriniz bizler için çok değerli. Podcastlerimiz hakkındaki görüş ve önerilerinizi sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla bizlere iletebilirsiniz. Sonraki podcastlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.